Yeah. Cihan Carlo.
Evet, Türkiye'de veya dünyada Forex işiyle uzaktan, yakından bu ticaretle ilgilenen bütün kardeşlerim, herkese merhaba. Videomuzun sponsoru tabii ki Fbs Forex, dünyanın bir numaralı kurumu. Arkadaşlar, dünyadaki en büyük ticaretlerden bir tanesi, daha doğrusu dünyanın en büyük finansal piyasası Forex'tir. Bunu her zaman söylüyorum. Forex'in içerisinde bulundurmuş olduğu, yani siz mesela kripto para borsası ile ilgileniyor olabilirsiniz. Kiminiz hisse senetleri borsası ile ilgileniyor olabilirsiniz. Kiminiz altın al satla ilgileniyor olabilirsiniz. Kiminiz döviz ticareti, döviz alım satımı ile ilgileniyor olabilirsiniz. İşte bunların hepsi başı başına bir, ne derler kardeşlerim benim, yatırım aracıdır. İşte Forex bu bütün yatırım araçlarını bünyesinde bulunduran ve çift yönlü işlem açma şansını sizlere tanıyan bir nevi değerli kardeşlerim benim takas ticareti diyebiliriz. Forex'te diyelim hisse senedi aldınız, yükselirse kazanırsınız. Altın aldınız, yükselirse kazanırsınız. Ama Forex'in çift yönlü işlem ne derler şansı sayesinde sizler de altın buradan yükselir derken ya altın buradan düşebilir de deyip çift yönlü para kazanabilirsiniz. Ama her zaman söylüyoruz. Forex'in parası çok, şakası yok. Forex'i yapacak bütün kardeşlerimin iyi bir hesabı olması lazım. Kademeye girmemeleri lazım. Giriyorlarsa güçlü hesapta minimum lotla girmeleri lazım. Büyük lot fantazisi yapmamaları lazım. Mutlaka ve mutlaka destek dirençlere riayet etmeleri. O bağlantıda işte Fibonacci, ne bileyim, bunlar indikatör biliyorsunuz değerli kardeşlerim. O doğrultuda riskten uzak şekilde hesabı değerli kardeşlerim kasmayacak şekilde bu işlemleri yapmaları lazım. Tabii ki Forex denilince de akla dünyanın bir numaralı, bakın iki değil. Bunu biz kullanıyoruz, diyoruz ki dünyanın bir numaralı kurumu, size belki şey gelebilir, hani ulan kendi firmaları orada işlem yapıyorlar diye bunu diyor diye sakın düşünmeyin. Bu kanıtlı olarak bellidir. Dünyanın bir numaralı kurumu Forex alanında FBS'tir. Fbs 29 milyondan fazla kullanıcısıyla, 100'den fazla ülkede işlem şansıyla dünyanın ve Türkiye'nin bir numaralı işlemcisidir. İşlemcisi konumundadır. Broker'ıdır. Bu nedenle merdiven altı Forex'te olanlara sesleniyorum. Diğer Forex firmasında olanlara sesleniyorum. İşi gücü Merdiven altı, yasa dışı olanlardan uzak durun. Global kurumlarda işlem yapın. Global kurumlar sizlere işlem vermez. Global kurumlar sizlere akıl vermez. Global kurum der ki ben yatırımcımın parasının güvenliğini sağlayayım. Yatırımcım benden bağımsız olarak gelsin, parasını kendisi yatırsın, kendisi çeksin, kimseyle işi olmasın, kimseden bir medet beklemesin. İşte abicim ben para yatırıyorum efendi, ben para çekeceğim, bana iş. Bu tarz olaylara girmeden kendi paneliniz üzerinden 15 dakika, 15 dakikada çekeyim. Kimseye hesap vermeden, bankada nasıl ki hesap vermiyorsanız, diğer borsalarda nasıl ki hesap vermiyorsanız, Forex denilince akla bir numara olan FBS'te de bu dediklerimi harfi harfi kendi paneliniz üzerinden kimseye bağlı olmadan yapabilirsiniz. Ve tabii ki bir yılbaşı geçirdik. Ve yılbaşında Fbs bize bir kutu yolladı. Ben de şimdi kardeşlerime bu kutuyu açacağım. Kutuyu açmadan önce kardeşlerim, videomuzun altında Fbs kayıt linkimiz mevcuttur. FBS'in Türkiye'deki tek yetkili Instagram mavi tikli sayfasının linki de mevcuttur. Bizim WhatsApp numaralarımız da mevcuttur. Buralardan irtibata geçerek A'dan Z'ye her şeyi öğrenip bu ticareti minimize risk ile yapma şansını bizler bütün kardeşlerimize sunuyoruz. Unutmayın, tekrar söylüyorum, Forex'in şakası yok, parası çok. Uygun, düzgün, planlı şekilde hırsın dışında kalırsanız buralardan para kazanmanız içten bile olmayacaktır. Ama bu dediklerimin tersini yaparsanız para kaybetmeniz içten bile olmayacaktır. Şimdi ilk olarak şöyle bir kutu geldi. Şöyle. Şimdi kardeşlerim, ben bu kutuyu açıyorum. Tabii ben sizden önce de açtım baktım. Sonuçta ne çıkacağı belli değil, ne olacağı belli değil değerli kardeşlerim benim. Şimdi kutumuzu açıyorum. Evet, kutumuzun içerisinde şöyle bir kutu karşılıyor bizi. Bak. Görüyorsunuz. Şimdi bu kutunun içerisinde neler var? Öncelikle yeni yıl ile alakalı şöyle güzel bir çiçek yollamışlar. Çok teşekkür ediyorum. Sonrasında bir adet Fbs logolu ajanda gönderilmiş değerli kardeşlerim benim.
Şöyle de bakalım. Bildiğimiz ajanda. Evet, bildiğimiz ajanda. Bir not falan filan yok. Teşekkür ediyoruz. Sonrasında şöyle bir kalem. Yine Fbs logolu kardeşlerim. Kalemi de şöyle çıkarıyoruz. Ben tabletime değerli kardeşlerim benim şey alacaktım. Kalemler var ya. Kalemin arkası şansa ne derler? İşte dokunmatik cihazları kullanabilmek için güzel bir yumuşaklığa sahip. Şöyle Fbs logolu değerli kardeşlerim benim. Bir kalem gönderilmiş. Teşekkür ediyorum. Bir adet Fbs çikolatası gönderilmiş. Şöyle. Onun yanı sıra şöyle bir adet kutu var. Kutunun içerisinden şöyle bir tane MagSafe'li değerli kardeşlerim benim Powerbank gönderilmiş. Şöyle. Değerli kardeşlerim benim. Onun dışında bir şey yok. Ondan sonra kutunun içerisi boş. Şimdi gelelim asıl hediyeye. Asıl hediyeye gelelim. Sonrasında şöyle bir kutu geldi arkadaşlar. Bak. Bakın. Arkadaşlar bu kutu JBL marka. Daha yemin ediyorum bakın Kur'an çarpsın bunu daha şimdi açıyorum. Bunu çünkü açmadım. Evet şöyle açıyorum. Mikrofonum düştü. Şöyle açıyoruz. Şöyle açıyoruz. Arkadaşlar içerisinden JBL marka su geçirmez bir adet, ne diyorlar buna? Ne diyorlardı? Anladınız siz onu. Şimdi şeyleri meyleri var. Bunun koyulacak yerleri falan filan var. Falan filan intermilan. Kutu açma videomuz bu kadardı. Değerli kardeşlerim benim. FBS'e ben teşekkürlerimi sunuyorum. Çok teşekkür ederim.
Uzun yıllar umarım Fbs çatısı altında devam ederiz. Ve uzun yıllar arkadaşlar bu işin en baba noktasını söyleyeyim size. Kaliteli bir firmada çalışmaktır. Yani kaliteli bir firmada işlem yapmaktır. Paranıza göz dikmeyecek bir sistemde işlem yapmaktır. FBS'te ben yıllardır beraberdim. Halen de beraberim. Umarım bundan sonraki süreçte de beraber oluruz. Türkiye'de de dünyada da gerçekten bu işin nirvanası burası arkadaşlar. Bütün kardeşlerimi ben buradan Forex yapan, Türkiye'de Forex'le uğraşan bütün kardeşlerime sesleniyorum. Arkadaşlar bizlere ulaşın. Doğru düzgün firmalarda işlem yapın. Merdiven altlarından uzak durun. Paranızı çalan, saçma sapan kurumlardan, aptal saptal kurumlardan uzak durun. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, açıklamadan bize ulaşmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Yeah. Cihan Carlo. Cihan Carlo.